Bir efsane olan kırmızı civa, son kırk yıla damgasını vuran dünyanın en gizemli maddesi olarak bilinir. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Sovyetler Birliği'nin sahip olduğu uzun menzilli nükleer füzelerde yön belirleme ve hedef ülkelerden gelen radar sinyallerini kesici olarak kullanıldığı iddia edildi. Ural Dağları'nda çıkarılan kırmızı civanın Rusya toprakları dışına kaçırıldığı iddiası da yer aldı. bin dokuz yüz doksan dört yılına gelindiğinde Amerikan medyası Rus İTERTASS haber ajansını kaynak göstererek bu ülkeden kaçak yollarla Avrupa piyasasına terörist faaliyetlerde kullanılmak üzere yüz milyonlarca dolar değerinde kırmızı civa kaçırıldığını yazdı. Dönemin ünlü terör örgütlerinden Libya, İran, Suriye ve Irak'ta Saddam Hüseyin yönetiminin kırmızı civa elde etmek için milyarlarca doları gözden çıkardığı iddiaları bu haberde yer aldı. bin dokuz yüz doksan yedi yılına gelindiğinde A B D kökenli atom bilimcileri kırmızı civanın varlığına yönelik ciddi iddialar ortaya attı. Ancak bu tarihe kadar efsane maddenin kendisine rastlayan olmadı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Türkiye'de kırmızı civa tüpleriyle yakalanan iki Gürcü, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ise bir Ermeni vatandaşı gözaltına alındı. Yanlarında bulunan ve kırmızı civa olduğu iddia edilen maddelere el konuldu. Avrupa ülkelerinde kırmızı civa olarak el konulan ilk madde bin dokuz yüz doksan dört yılının Mayıs ayında Almanya'da görüldü. Almanya Savunma Bakanlığı kırmızı civa olarak varsayılan bir maddenin yüzde on plütonyum elementine sahip sıvı bir maddenin teröristlerin eline geçmeden son anda yakalandığını duyurdu. Kırmızı civanın bir dönem T V tüplerinin içinde singer dikiş makinelerinde bulunduğu kamuoyunda yıllarca efsane olarak kulaktan kulağa dolaştı. Hatta Rusya'da tedavi gören ünlü zenginlerin düzenli olarak kırmızı civa tedavisi görerek uzun yaşadıkları efsanesi batılı magazin dergilerinde haber olarak yer buldu. Ancak şimdiye kadar hiçbir ülkenin bilim kuruluşu tarafından kırmızı civanın varlığına yer verilen resmi bir rapor hazırlanamadı. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.